Bıraktım. Şimdi tutabilirsin. Filament gelecek.
Ağalık devri kapandı.
Tamam öğretmenim. Yapalım sarı.
Fark etmez.
Beyaz.
Sarı alabilirim.
Tamam, sarı alalım.
Şimdi birazdan akacak.
Ama ilk önce biraz erisin. Onu aç.
Evet, üzerine
Açtın mı?
Tamam, bekle.
dışarı çıkmadan.
Sana vereceğim aynısını tamam. Hayır, sürtme. Sadece siyah böyle götür etrafı.
Yukarı
Ben nasıl Sen nasıl?
Bastır.
Çok acele etme, acele etme. Acele
Kalemi düzgün tut. Kalemi Tuşa bas.
Evet, öyle yap. Yerleştir mi? Yerleştirdim.
Bir deneyeceğim.
Evet, gayet tamam.
Halinde hazırlar mısınız?
Normal boyuyormuş gibi yaparsan.
Çok hızlı gidiyorsun. Çok hızlı gidiyorsun.
Bir saniye ısınsın.
Gerçek gözlük yaptık. Hangi tarafına tutacaksın? Bu tarafına. Bu tarafına. Şurada şöyle tutacaksın değil mi?
Böyle.
Hı?
Evet. Baba bana tak.
Bana da olur.
Ya gevşetiyorsun.
Gördün mü pistim.
Bunları liseli öğrencilerimiz sizler için kendileri ürettiler. Ee, ahşap lazer üzerinden e, önce modelleme yaptılar, daha sonrasında tahtayı yakarak e, bu hale getirdiler. E, bunları sizlere Babalar Günü için hediye ediyoruz. Olacak şekilde veriyoruz. Alt zemini puzzle şekilde birleştirerek satranç tahtasını oluşturuyoruz. E, kutunun içerisinde de satranç taşları var.
Satranç
Taşlarını da çıkar. Bak abiler ablalar yapmışlar.
Öğretmen olarak e, bütün çocukların aslında ilerideki bilişim teknolojilerine e, iyicene adapte olabilmeleri için böyle bir hizmetin e, Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından verildiği için memnunum. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Babalar Günü etkinliği dolayısıyla böyle bir etkinlik yapılması yapıldığı için de e, çok heyecanlıyım. E, çocuğum da aslında e, yönelmemesi gereken şeylere yönelmiyor. Artık kendisinin ilgi alanı dahilinde değişik e, fikirlere açık oluyor ve daha mutlu oluyor.
Bence Babalar Günü için böyle bir şey yapılması çok güzel. Hem baba hem oğul gelebiliyor. Bazıları kız, kızlarını da getirebiliyor. Yani güzel bir etkinlik.
Her yıl yapılsa daha iyi olur. Babalar Günü kutlu olsun babacığım.
Teşekkürler oğlum.
Öncelikle çocuklarım için çok ayrı bir farklı bir sosyal aktivite oldu. En azından hem sokaktan hem tabletten hem farklı şeylerden e, uzak kaldı. Burada da hem el becerisini hem yeteneğini geliştirme fırsatı buldu. Başkanımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, bence çocuklar için çok faydalı hem de geleceğe dair iyi bir eğitim olduğunu düşünüyorum. E, İnşallah daha devamı gelir. Daha farklı sosyal aktivitelerde belediyemizin katkılarıyla, destekleriyle bizler de elimizden geldiğince imkanı buldukça çocuklarımızı alır, buralara getiririz.